Arkadaşlar hepinize merhabalar. Öncelikle uzun zamandır video gelmiyor. Uzun zamandan kastım bir 10 gündür vesaire falan video gelmiyor. Merak edenleriniz olmuştur. O yüzden açıklayayım arkadaşlar. Hastalandım biliyorsunuz, havaların birden soğuması ya da yavaş yavaş da soğudu da aşırı derecede bir salgın var. Gerçekten hani ben grip vesaire falan oluyordum ama bu gerçekten geçirdiğim en kötü griplerden olabilir. Bayağı yataklara düştüm. İşe vesaire falan gidemedim. Ya kötüydü. Umarım siz geçirmezsiniz bu salgını. Öksürdüğün zaman şurana sanki böyle bıçak saplıyorlarmış gibi hissiyat veriyor. Şimdi arkadaşlar mid lane'in counter pick'ini yapacağız. Şimdi arkadaşlar şunu bir kere öncelik olarak başta söyleyeyim. Counter pick demek otomatik kazanmak değil. Tamam mı? Bugün Wild Rift'te mid lane'de kime karşı ne alınır, neden alınır herkesin anlayacağı şekilde anlatacağım ve kısa ve hızlı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Counter pick demek rakibin oyun planını bozmak demek. Şimdi bunları genel olarak soloQ mantığında da söylüyorum. 5Q mantığında da alınabilir. Ama 5Q mantığında şöyle bir olay var arkadaşlar. Daha çok makro oyun döndüğü için makro mikro anlamında bayağı bir bilgi sahibi olmanız gerekiyor. 5Q'daki mantık şu. Eğer lane'i hızlı pushlayabiliyorsanız siz o koridoru kazanmışsınız demektir. Neden? Çünkü sağa sola hızlı roam atıp takımınızla beraber karşı ormana ya da karşı bota oyun yapabilmeniz için lane'inizi pushlamanız gerekiyor. Lane'i pushlarsanız oyunun ilerleyen safhalarında da oyunun hakimiyetini eline alabilirsiniz. Size bunları söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Assassin şampiyonlarına geçmek istiyorum. Zed'e karşı biliyorsunuz Zed en son buff aldı. Buradaki hiçbir hani buradaki tier list ben hazırlamadım. Sadece şampiyonlar gözüksün diye bu listeyi açıyorum. Bilginiz olsun. Arkadaşlar Zed'e karşı counter pickler Lissandra, Galio, Malphite, AP mid olanından. Neden counter pick? Hemen basit bir şekilde anlatayım. Zed'in olayı arkadaşlar içeri girip tek atmak. Suikastçı olduğundan dolayı. Ama hareket edemediğin anda Zed bitiyor. Tüm suikastçilerin de olduğu gibi. Lissandra'yı alıyorsun, ulti basıyorsun. Zed'in o hareket kabiliyetini çok rahat bir şekilde kısıtlıyorsun. Zed sana ulti attığın zaman Lissandra ile tekrardan kendine ulti attığın zaman Zed'in tüm kombosu gidiyor. Ekstradan can basabiliyorsun. İkinci olaraktan arkadaşlar Galio. Galio Zed ulti attığı zaman W açtığınız zaman kışkırtma olayını Zed'in kombosunu bozuyorsunuz. Kombosunu vurduğunuz zaman arkadaşlar biliyorsunuz kombosunu vuramadığınız zaman Zed bayağı sıkıntıya uğruyor. Hasarı o kadar çıkmıyor. Takım savaşlarında da aynı şekilde Galio'nun ultisi Zed'e, mesela Zed aşağı roam'a gittiğin zaman Galio çok rahat bir şekilde aşağı kuleye doğru ulti atıp ve takım arkadaşına kalkan verebiliyor. Yani Galio'da Zed'in counter'larını sayabileceğimiz durumlar da var. Üçüncü counter pick'imiz arkadaşlar Malphite. Malphite zırh artı ulti ile, yani zırh kastığın zaman çok rahat bir şekilde Malphite'i kesemeyecek. Zaten suikastçı şampiyonlar arkadaşlar çok rahat bir şekilde tank kesemiyorlar. Adı üstünde suikastçı. Suikastçı olduğu için kırılgan şampiyonlar kesmeleri gerekiyor. Koridorda AP Malphite oynarsanız bile ne Zed ulti attığın zaman doğru kombinasyonu yaparsanız çok rahat bir şekilde Zed'i de outplay edebilirsiniz. Bu duruma göre tercih edebileceğiniz counter pick'i. Ama bu iki tane saydığım counter pick'i çok rahat bir şekilde Zed'in karşısına alabilirsiniz. Burayı Kayle'ı da koyabilirdim ama Kayle'ın early game'i çok düşük olduğu için Zed'e karşı lane push almakta çok zorlanıyor. Trade'lerde kaybetme olasılığı çok yüksek. O yüzden Kayle koymadım buraya. Bu arada sesimden sıkıntı olabilir. Sesim de gidip gidip <coughs> gidip geliyor. Böyle bayağı bir kötü durumdayım. Dedim ki biraz toparladım ilaçlarla beraber. Hemen bir video çekeyim dedim. Arkadaşlar Katarina'ya karşı en iyi counter pickler Galio, Lissandra, Annie. Biliyorsunuz Katarina ulti atıp kill aldıkça, asist aldıkça süresini azaltıp ulti resetini, cooldown'u düşürtüyor yani. Galio, Lissandra, Annie. Neden counter pick arkadaşlar? Katarina reset ister. Reset atmazsa şampiyon düşer. Galio'nun kışkırtı W'su biliyorsunuz Katarina direkt içeri girdiği zaman, ulti attığın zaman Galio çok rahat bir şekilde outplay edebiliyor. Lissandra aynı şekilde Katarina'ya hiçbir şekilde olduğu yerde ultisiyle çok rahat bir şekilde yakalayıp Katarina hiçbir şekilde nefes alamıyor. Çok rahat bir şekilde kesebiliyorsunuz. İkinci olarak da Annie. Annie'nin biliyorsunuz Tibbers'ı, ultisi pasifiyle beraber yakalarsanız Katarina'yı çok rahat kesebilirsiniz. Yani mantığını şu şekilde anlayın arkadaşlar. Suikastçı şampiyonları stun geldiği zaman kitle kontrol çok rahat bir şekilde kesebilirsiniz. Lane'de de konfor sağlayacak şampiyonları size söylüyorum. Ona göre de lane'de konfor sağlarsınız. Yorumlarda şöyle de bir yorumlar falan geliyor bana genel olarak. Yok ben Katarina ile örnek veriyorum. Hani şey olarak söylemiyorum. Yok ben Katarina ile şunları çok rahat ezerim. Bunlar böyle vesaire gibisinden. Kardeşim ezebilirsin. Bak hiç sorun değil. Ben diğer videolarımda da söylüyorum. Birebir kafa kafaya girdiğin zaman matchup'ı bilen bir adam sana oyun oynatmaz yani. Karşındaki bilen bir adam olursa. Tamam, karşındaki matchup'ı bilmiyor. Sen ondan daha oyuncu olarak iyiysen zaten alıyorsun. Ona hiçbir sıkıntı yok. O zaman counter pick olayına gerek kalmıyor.
Bu benim anlattığım şampiyonlara çok hakim oluyorsun. Makro mikro bilginin oluyor mesela. Ondan sonra counter pick olayı giriyor. Onları anlatıyorum size. Evet arkadaşlar, Akali'ye gelelim. Yani bu tamamen oyunculuğa da bağlı bir şey. Ama bu counter pick olayları da artı olaylar arkadaşlar. Akali'ye geldik. Counter pickleri Galio, Gragas, Lissandra. Neden counter? Akali görünmezlik de oynar sis perdesiyle. Ama alan etkili CC onu bozar. Gragas'ın ultisi mesela sis perdesinden çıkartabilir. Gragas'ın mesela göbeği ayrıca de ultisiyle çok rahat sis perdesinden çıkartır. Oyundaki mesela ulti attığı zaman Akali'nin kombosunu da bozabilir Gragas. O yüzden counter sayabileceğimiz pick. Aynı şekilde Galio'nun W'su alanı kapatıyor, kışkırt atıyor mesela. Fazla trade'e giremiyor Akali. Ondan da dolayı Galio sıkıntı yaratır. Lissandra zaten dediğim gibi Assassin şampiyonlarda kitle kontrol yedim mi olay bitiyor. Zaten Lissandra'nın her şeyi kitle kontrol olduğu için suikastçı şampiyonlar genel olarak tercih edebileceğiniz bir durum. O yüzden suikastçı şampiyonlar gördüğünüz zaman Lissandra almaktan korkmayın arkadaşlar. <clears throat> Bunu da size söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar, mage şampiyonlara geldik. Lux, Orianna, Ahri. Şimdi arkadaşlar, Lux'a karşı counter pickler. Lux şampiyonu sevilen bir counter pick. Fizz, Yasuo, Zed. Neden counter pick arkadaşlar? Lux'ın arkadaşlar biliyorsunuz skill şampiyonu. Yani skill'lerini tutturursanız muazzam hasar verir. Bu tüm mage şampiyonlar için geçerli. Eğer skill'lerinizi tutturamazsanız zaten kurbanlık koyun gibi sağa solda gezersiniz. Bunları mesela Fizz E'si ile çok rahat bir şekilde skill'lerini dodge'layabilir. Ve Q ile çok rahat bir şekilde mesafe kapatıp hasar verebilir. Suikastçı şampiyon demek ne demek? Kırılgan şampiyonlara anlık hasar verebilen bir şampiyon. O yüzden mage şampiyonlar kırılgan. ADC'ler gibi mage şampiyonlar kırılgan. Suikastçı şampiyonu pozisyonu bulduğun zaman çok rahat bir şekilde keser. Yasuo aynı şekilde mage şampiyonlara karşı neden güçlü? Duvarını çok güzel bir şekilde kullandığın zaman E'siyle alanı kapatıp ve kırılgan şampiyonu mage şampiyonların içine girip kill çok rahat bir şekilde alabilir. Zed zaten aynı şekilde WQE karşı tarafın skill'lerini çok rahat bir şekilde dodge'layabilecek mekaniklere sahip. Çok rahat bir şekilde alanı kapatabilecek potansiyeli mevcut. O sayede de çok rahat bir şekilde Lux'ı da kesebilir. Yani Lux'ın karşılığını alabilecek counter picklerden bunlar. Orianna'ya karşı aynı counter pick. Dediğim gibi Zed, Fizz, Akali bunlar aynı şekilde anlattığım var hani durumlar aynı şekilde geçerli zaten. Buraya Jayce'i de ekleyebiliriz Orianna'ya karşı. Çünkü early game'i güçlü. Orianna'nın early game'i düşük. Çok rahat da sıkıntı yaratabilir Jayce şampiyonu arkadaşlar. Genelde zaten birbirlerini tamamlıyorlar arkadaşlar.
Ahri'ye karşı counter pick, Galio, Lissandra, Annie. Neden counter pick arkadaşlar? Ahri charm tuttursa bile ne mesela Galio o kadar fazla hasar vurmaz early game'de. Galio çok rahat bir şekilde alan kapatıp E ile Ahri'ye karşı girerse W ile çok rahat bir şekilde yakalayıp ciddi hasarlar verebilir. Mesela Annie aynı şekilde Annie'nin mesafesi zaten normalde sürekli Q ile minyon aldığınız zaman çok rahat bir şekilde pasifinizi hemen tamamlıyorsunuz ve Q'yu vurdun, Q ile minyon keserseniz mananızın %70'ini %80'ini geri veriyor. Onu da söylemek istiyorum sizlere. Çok rahat bir şekilde Ahri'ye mesafesinden dolayı range'ine sokmadan bir komboda bile Ahri'yi çok rahat bir şekilde kesebilir Annie. Bir de çok iyi oynayan Yasuo'lar Ahri'ye karşı çok iyi oynuyor. Onu da söylemek istiyorum. O yüzden iyi oynayan Yasuo'lar da Ahri'leri çok rahat bir şekilde kesiyor. Yani dediğim gibi Ahri'nin charm olayı, yani iyi charm tutturursan sıkıntılar yaratabilirsin. Suikastçı şampiyonlar da tercih edilebilir saydığım olayda. Ama dediğim olay Annie, Galio, Lissandra. Bunlar zaten anlattım diğer şampiyonlarda. Lissandra zaten direkt kitle kontrol sabitlediği için Ahri ulti ile mesafesini kapatamaz. Yani geri kaçamaz. Mesafesini koruyamaz. Lissandra çok rahat bir şekilde kill alır ve Annie de aynı şekilde. Ve arkadaşlar geldik Yasuo Yone'ye karşı counter pickler. Yasuo counter pick arkadaşlar Annie, Malphite, Mid Renekton counter pick sayabileceğimiz şampiyonlar. Yasuo ulti atmak ister, tamam mı? Ama stun yerse biliyorsunuz çok kırılgan olur diğer şampiyonlar gibi. Bu saydığımız şampiyonlar Malphite AP çıktığın zaman Yasuo'yu çok rahat bir şekilde nefes aldırması, tek atacağı bir potansiyel bile olabilir. Hatta onu geçtim, zırh kassa bile çok rahat Yasuo'yu keser yani. Annie'nin Tibbers yani ultisi Yasuo kalkan atsa bile ne Yasuo'ya işliyor. Bilginiz olsun. O yüzden Annie çok rahat Yasuo'ya karşı lane'de üstünlüğünü kurabilir. Zaten Annie'nin Tibbers olayı cooldown'u düşük düşük olduğundan dolayı bir combo yapıp tekrardan 2-3 wave'den sonra Annie'nin ultisi tekrardan geliyor ve biliyorsunuz Tibbers'ı kullandıktan sonra bir daha kullanabiliyor ve bu da Yasuo'ya karşı sürekli CC demek. Yasuo da CC sevmez. Yani stun, sersemlik sevmeyen bir şampiyon. O yüzden Annie Yasuo'ya karşı sıkıntı yaratacak şampiyonlardan birisi. Renekton zaten başlı başına Yasuo'nun counter'ı. Yani o barla beraber Yasuo'ya girse bile Yasuo'nun pasifindeki kalkanı W'su yok eder yani. Yok ettiği için de çok rahat bir şekilde kesebilir Yasuo'yu.
Yone'ye karşı counter pickler arkadaşlar hemen hemen aynı. Annie, Malphite, Lissandra, counter pick, Renekton'u da sayabilirsiniz. Şimdi kontrol mid şampiyonlarına geldik arkadaşlar. Biraz daha hızlı geçiyorum. Hakkınızı helal edin. Twist Fate, Vladimir. Twist Fate'e karşı arkadaşlar counter pickler Zed, Fizz, Akali, Yasuo. Biliyorsunuz neden counter pick? TF lane'de zayıf arkadaşlar. Baskı yerse ulti atamaz. Yani şunu söylüyorum size. Bu saydığım şampiyonlar lane koridoru, lane push'u Twist Fate'e karşı alırsa çok rahat bir şekilde Twist Fate'i oyundan düşürür. Zed bunu çok iyi yapabilir. Akali de yapar. Yasuo çok çok iyi yapar biliyorsunuz. Bir de doğru pozisyonu yakalarsa mesela Fizz de aynı şekilde çok rahat bir şekilde TF'nin içine girip komboyu yapıp TF'yi tekleme potansiyeli bile mevcut. O yüzden TF bu şampiyonlara karşı çok rahat bir şekilde önde duramaz. Önde durduğun zaman çok rahat bir şekilde bu şampiyonlar TF'yi cezalandırabilecek potansiyelde şampiyonlar. O yüzden bu saydığım şampiyonlara karşı Twist Fate'e karşı alabilirsiniz. Yani Twist Fate'in zayıfı bu şampiyonlar. O yüzden Twist Fate'e aldığınızda bu şampiyonlar sizi zorlayabilir arkadaşlar. Vladimir'e karşı en iyi counter pickler. Counter pickler arkadaşlar en iyi Lissandra, Galio. Neden counter pick? Vlad uzun savaş ister ama ani hasar artı CC onu bitirir. Erken oyun için söylüyorum. Orta ve late'de zaten Vlad dediğim gibi Q E'sine tek attığı pozisyonlar bile oluyor. Bu erken savaşta hatta Vladimir'in karşısında lane'de arkadaşlar Syndra alın. Çok rahat bir şekilde kesersiniz. Neden? Syndra'nın range'i arkadaşlar sadece Vladimir'i gördüğün zaman otomatik Q atsanız bile o Q'yu tutuyor mesela Vlad'a. O da sıkıntı yaratabilir Vlad'a karşı. Lissandra aynı şekilde stun. Vlad da stun sevmeyen bir şampiyon. W'si de dodge'luyor. Ama Lissandra'ya karşı o W atsan da ultisinden çıkamıyorsunuz. Aynı şekilde eni pozisyonu yakaladığınız zaman, ulti attığınız zaman o W'ye basamıyorsunuz. Anca az canla basarsınız. Dediğim gibi bu şampiyonlar Vladimir'e karşı güçlü. Şimdi arkadaşlar bu videoda genel olarak mesela ne söylemedik? Aurora'yı söylemedik. Aurora da aynı şekilde kırılgan bir şampiyon arkadaşlar. Suikastçı şampiyonlar genel olarak Aurora'ya karşı güçlü olabilir. Bunları tercih edebilirsiniz. Yani genel mantık hemen hemen bu. Ekko'yu saymadım. Ekko'nun karşısında Yone, Yasuo birebir kafa atabilen şampiyonlar güçlü. Kırılgan şampiyonlara karşı Aurora'ya karşı Diana alırsanız Diana da okey. Çünkü dibe girildiğin zaman mesela Aurora'yı şu şekilde düşünün. Aurora match bir şampiyon, kırılgan bir şampiyon, uzaktan dürtebilen bir şampiyon. Dibe girerseniz arkadaşlar Aurora'yı outplay çok rahat bir şekilde edebilirsiniz. Kassadin erken oyunu düşük bir şampiyon. Erken oyunda baskı yaratabilecek, suikastı dibe girecek şampiyonlar sıkıntı yaratır bu şampiyonlara karşı. Kassadin Syndra'ya karşı Kassadin güçlü mesela. Kassadin'e suikastçı şampiyonlar almanız lazım. Erken oyunda baskı yaratabilecek şampiyonlar almanız lazım. Ahrin Sol'a karşı Orianna çok güzel bir tercih. Orianna'yı alın, direkt kafasına kafasına vurursunuz Sol'e karşı. Çok ters bir pick arkadaşlar.
Yani <coughs> saymadıklarım olursa da arkadaşlar <coughs> çok özür dilerim bu arada. Saymadıklarım olursa da yorumlarda buluşalım. Yorumları yazın. Elimden geldiğince sizlere de anlatayım. Yorumlarda da. Bu videom bu şekilde oldu. Biraz öksürmeli, biraz kırgınlık oldu. Maksat video devamı gelsin diye. Saymadıklarım olduysa da hakkınızı helal edin. Yorumlarda yazın. Elimden geldiğince yorumlarda da açıklayayım sizlere. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok çok sevinirim. Bir tane de yorum atarsınız. Yorumlarda buluşuruz, konuşuruz yani. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a ısmarladık. Görüşmek üzere.